Merhaba arkadaşlar. Bugün size evde bir oyun öğreteceğiz. Bunun için gerekli malzemeler bir bant, bir de ipimiz var. Ve şimdi annemle birlikte sizin için bir sıkılmamak için evde oyun öğreteceğim. Annemle birlikte. O yüzden annemizi şöyle çağıralım bakalım. Önce.
Teşekkür ederim Mayacığım. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugünkü oyunumuzda Maya'nın saydığı gibi bir ipimiz, bir bantımız ve birkaç tane de bu şekilde topumuz var. Bizim iki tane sepetimiz vardı. Kutu da kullanabiliriz. Top yerine Lego kullanabiliriz.
Evet.
Başka?
Barbie kullanabiliriz.
Evet. Çeşitli oyuncaklar kullanabiliriz. Küçük ebatlarda taşıyabileceğimiz oyuncaklar gerek bize.
Bazen oyuncak koyabiliriz. Küçük oyuncaklar alabiliriz.
Evet. Şimdi biz May- Maya ile oyun parkurumuzu hazırlamaya başlayacağız.
Evet.
Hazır mısın peki? O zaman başlayalım.
Evet. Şimdi bantımızı ve ipimizi alıyoruz.
İpimizi alıyoruz. Biz e, daha önceden bantlarımızı şu şekilde keserek küçük küçük hazırlamıştık.
Evet, o yüzden bantım
Çünkü bunu yapma sırasında biraz zor oluyor bu işlemi yapmak.
O yüzden arkadaşlar bantımıza gereğimiz kalmadı artık. Şimdi ipimizi yapıştırabiliriz.
Evet, bizim yeterince bantımız var.
Haydi başlayalım arkadaşlar.
Evet. Hadi bakalım. O zaman ipimizi sen tut lütfen.
Tamam.
Beni yönlendir, olur mu?
Tamam.
Ben şimdi kovamızla birlikte bu tarafa doğru gidiyorum. İpimizi ilk önce şuradan başlatıyorum. Güzel mi sence burası? Yavaş yavaş.
Güzel.
Tamam.
Arkadaşlar sence burası güzel?
Şuraya bir ipimizi yapıştırıyorum.
Arkadaşlar sence burası güzel mi?
Evet.
Bence de güzel bir fikir.
Birazcık aça aça gidelim ipimizi. Evet.
Evet. Ben şöyle gitmeye devam edeyim.
Şimdi oraya yapıştırdık. Daha sonra şuraya yapıştıralım bir parça. Evet. Şimdi bu tarafımıza geç anneciğim. Böyle. Şuraya gelir misin?
Banta dikkat edin.
Evet.
Ve
Bantlarımızı çıkarmadan, değmeden ipimizden geçeceğiz. İpimizi değmeden ilerlemeye çalışacağız.
evet. Kim kazanmazsa, kim kaybederse oyunu en baştan alırız.
Arkadaşlar işte parkurumuz böyle bir parkur olacaktı. Size göstereyim şöyle bir şekilde. Şimdi toplarımızı alıp o karşıdaki kovaya götürmeye çalışacağız. Hem de hiçbir yere değmeden. Başlayalım mı? Evet. Haydi başlayalım artık. Önce şu topumuzu alalım. Şimdi aşağıda geçmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Şöyle geçiyoruz. Ben şöyle sürünerek geçeyim bazı yerler. Ben de hiç bantlarımıza dokunmayacağız ve hiçbir yere değmeyeceğiz. Benim gibi böyle geçen varsa iyi geçin. Sakın hiçbir yere değmeyin. İşte parkurumuz böyle bir oyundu. Topumuzu atalım. Şimdi bir tane daha top olacak. Hem de isterseniz büyük top kullanabilirsiniz. Ama biz yani normalde küçük toplar kullandık. İstediğiniz gibi toplar kullanabilirsiniz. Ya Barbie bebek ya da küçük oyuncaklar ya da bir top kullanacağız. Ama istediğiniz şekilde bir oyuncak kullanabilirsiniz. Şimdi ben buradan geçmeye başlıyorum. Arkadaşlar buradan da geçiyoruz ve bu oyunumuz böyle bir oyundu. Şimdi size bir oyun öğrettiğimize göre istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.